Yayınıma hoş geldiniz. Özel okul öğretmenlerine taban maaş zammı gündemde. Evet, şu anda kamuoyunda çokça sıkça dile getirilen bir konu haline geldi. Aslında öğretmenlerin maaşı da yapılan seyyanen zam ve tabii ki yüzdelik artış öncesinde düşük seviyedeydi. Kamuda çalışan öğretmenlerin ek ders olmadan yeni işe başlayan bir öğretmenin aldığı on iki bin T L'lik maaş, bir eğitimcinin giyim, kuşam, araştırma veya eğitim için edinmek istediği tabii ki birçok cihaza ulaşımı konusunda onu çok zorlayan bir etkendi. Ulaşım giderlerini de bu, bu duruma tabii ki katarsak olay çok daha tabii ki açığa çıkıyor gerçekleri. Demek istediğim husus şu. Şimdi biz kamuda çalışan öğretmenler için yapılan zamdan memnun olduk. Bu zamların devamını isteriz tabii ki. Ama bir taraftan da gözlerden kaçan bir husus var. Özel eğitim kurumlarında çalışan tabii ki bu öğretmenlerimizi de unutmayacağız. Bu öğretmenlerimiz özellikle özel okul olduğu için her bir öğrenciyle ayrı bir ilgilenme ve onun sorunları, çalışma biçimi ve ders metotlarıyla özel bir çaba sarf etmesi gerekiyor. Bu konuda tabii ki yoğun çaba sarf eden ve bu çabası sonucu tabii ki aldığı emeği de hak etmek isteyen emek, öğretmenlerin burada aldıkları tabii ki maaşlar kamuoyuna yansımaya başladıkça can sıkıcı oluyor. Velilerle süresiz tabii ki gece gündüz öğrenci sorunları ile ilgili görüşme, bunun yanında öğrencilere harcanan zaman, birebir ilgilenme ve nöbetler, özel okullarda tutulan haftada evet üç gün nöbet, bunlar tabii ki göz ardı edilemeyecek seviyede bir emek ürünü. Burada bir sesleniş var ve sosyal medyada bu seslenişe tabii ki destek olmak her emekçi için vazife bence. Çünkü öğretmenlik kutsal bir meslek. Özel eğitim kurumu, kamu eğitim kurumu gibi ayrım söz konusu olamaz. Burada eğitim gören öğrencilerin karşısındaki öğretmenimizi kafa olarak, konsantrasyon olarak çok daha diri ve iyi tutmalıyız. Çünkü öğrenciye çok daha veri, verimli bir şekilde bilgi aktarabilsin. İşte şimdi Milli Eğitim Bakanımız Sayın Tekin'e sesleniyoruz. Sayın Tekin, bildiğiniz üzere taban maaşlar, seyyanen zam ve yüzdelik artışla öğretmenlerde bir iyileştirme söz konusu oldu. Hem ek ders ücretlerinde eklenmesiyle öğretmen biraz toparlandı. Ama şimdi on iki bin beş yüz T L'lik bir maaş bordrosu atan öğretmenin aldığı saat, özellikle çalıştığı saat, nöbetleri ve birebir tabii ki geceli gündüzlü velilere, öğrencileriyle ilgilendiğine dair raporlar sunması ve bu konudaki çabalarını hesaba katarsak on iki bin beş yüzde hele hele büyük şehirdeki bir özel okulda Ev nasıl geçinilir? O öğrenciye giderken nasıl bir psikolojiyle, nasıl bir rahatlıkla gidilebilir? Bu konuda özel eğitim kurumlarındaki öğretmenlerimizin lütfen sesine kulak verelim. Onların taban maaşlarında öğretmenlerin kamudaki öğretmenlerin aldıkları maaşlardan aşağı olmamak kaydıyla bu olumlar, adımlar ve bu çıtalar özel okullara bildirilsin. Bunun için adım atmak çok da zor değil. Evet, gördüğünüz gibi emekçilerimiz, eğitimcilerimiz için de güzel yayınlarımız devam edecek. Öğretmenlerimizin taban maaş çağrısına kulak verilmeli ve en kutsal mesleğin öğretmenlik olduğunu haykırdığımız bu günlerde, yani bu konuda yirmi dört Kasım'a sıkıştırılamayacak kadar önemli bir meslek öğretmenlik. Gelin özel eğitim kurumlarındaki öğretmenlerimizin sesine kulak verelim. Bu gelişmeleri takip edeceğim ve yayınlarımda yayınlamaya çalışacağım. Hepinize sağlık ve esenlik günler dilerim. İnşallah bu zam gelecek, ümitliyim. Görüşmek üzere.